Arkadaşlar bugün tatilimin 5. günü ve son günü. Şu an evden apar topar çıkıyorum. Giyinip yüzümü yıkayıp hemen çıktım. Tek başıma kahvaltıya gidiyorum. Bugün son bir kez havuza gireceğiz. Öğlen yemeğinden sonra da yola çıkacağız. Hava şu an bayağı karanlık ya. Çok güneş yok. Şimdi de kahvaltıya gidiyorum. Minalar gitti. Benim annem nerede hazırlanıyor, ben de işte gidiyorum. Evet arkadaşlar, tatilde son günümüz ve şimdi de aquapark'a gidiyoruz. İki tane bant var, ikisi de gayet hızlı. Şimdi gidip kayalım. Burada bu şekilde merdivenler var. Çıkıyoruz. Burada da direkt kaydırak var zaten. Mimari yapısı çok değişik otelin. Bakın şurada bir havuz var. Sonra bir üst katmanda başka bir aquapark var vesaire. Bizim odamız şu çiçekli olan evlerde bakın. Şu çiçeklerin çok olduğu oda bizim odamız. Çok güzel bir manzarası var. Aquayı falan görebiliyoruz. Şimdi aquaya gidiyoruz. Tabii geçen sene gittiğimiz otellerdeki aquaparklar daha güzeldi ama bu da fena değil yani. İdare eder. Şimdi kayacağız. Şimdi bu biraz hızlı olan, bu da biraz daha yavaş olan ve uzun olan. Ben genelde hızlıdan kayıyorum. Yüzüstü falan kaymak yasak ama biz Hüseyin'le bazen yasakları çiğniyoruz. Aramızda kalsın. Hadi o zaman kayalım. Ama şu an can kurtaran bakıyor, özel yapamam. Bakın Defne orada ama tezahürat yapıyor. Kayıyorum. Şimdi de maviden kayalım bir son kez. Hadi bakalım. Mavi biraz daha kalabalık oluyor. Baba! Sizi yakaladım bile. Çok hızlıyım çünkü. Çok hızlı kaydım. Şimdi yüzeceğim. Çok iyiydi. Güzeldi değil mi? Şimdi çıkıyorum. Gir gir. Hadi 1, 2, 3.
Bu arada gözüm biraz yandığı için çok açamıyorum. Mükemmel bir balıklama atayım mı? Daha giderim de zorlamadık. Yok vallahi giderim. Ama gene iyi gitti. Neyse. Bayağı yoruldum. Bugün son günümüz. O yüzden biraz moralim bozuk. <laughs> Gel Hüseyin. Aferin lan. Güzel atladım değil mi? Hadi bugünün şerefine bir takla atayım o zaman. Ya da size kendi bulduğum bir hareketi göstereyim mi? Hadi gelin. Bu hareketi ben buldum, umarım beğenirsiniz. Böyle bir hareket işte, bence güzel. Aa, çıkamıyorum. 1, 2, 3. Elimden tutun. Ay. Ay. Zar zor yaptım valla. Oha. Bugün otelden ayrılma günümüz ve şimdi valizlerimizi topladık. Böyle küçük bir araba var valizleri falan taşımak için. Onunla aşağı resepsiyona kadar ineceğiz. Şimdi göstereceğim size. Araba şuraya valizleri koyacağız. Şöyle abi koyuyor. Burası da dışarısı, yani çok bayır olduğu için gerekli yani şey. Anladınız siz beni, araba. Buraya hepsini koyup gideceğiz. Öne oturacağız. Arabaya böyle yüklüyoruz. Bir sürü eşyamız var zaten. Kay kay kay.
Gelin bakalım.
Bay bay baba. Şimdi lobideyiz ve birazdan yola çıkacağız. Otelle vedalaşıyorum. Bay bay. <laughs> Yolculuk için bir tane dizi indirdim. Netflix'ten bir bölüm. Onu izleyeceğim hayırlısıyla. Şu an yola çıktık. Arkadaşlar bir sürü çikolata, ıvır zıvır, atıştırmalık bir şeyler aldık. Şöyle şunları aldık. Şöyle. Defne de şunu al. Defne oyna bakayım. Bu ne işine yarayacak şimdi senin? Dışarı çok pahalı. Arkadaşlar şimdi yemek yemek için bir yere geldik. Aşırı açım çünkü saat 6 ve ben en son 8'de kahvaltı ettim.